Türkiye'nin en kaliteli makarnalık ve ekmeklik buğdayıyla kalitesi ve aromasıyla nam salan sarımsak yetiştiriciliğinin yapıldığı Gaziantep'in Araban ilçesinde uzun zaman sonra yağan yağmurların sevinci yaşanıyor. Özellikle Kasım ve Aralık aylarında beklenen yağışların olmaması nedeniyle kara kara düşünen Arabanlı çiftçiler, Ocak ayında beklenen mevsimsel yağışların gerçekleşmesiyle sevince boğuldu. Yağmurun yağmadığı zamanlarda özellikle sarımsak ekili alanları sondaj kuyularıyla sulama çalışan ve kuraklık riskiyle karşı karşıya kalan Arabanlı çiftçiler, 3 gündür etkili olan sağanak yağış sonrası derin bir nefes aldı.
Araban'da 3 gündür yoğun yağmur yağıyor, aralıklı. Az da olsa kuraklık korkusu çiftçilerimizin üzerinde gitti, yüzünü güldürdü. Yaklaşık 2 aydır yağmur yağmıyor ilçemizde. Kuraklık endişesi vardı çiftçilerimiz üzerinde. 2-3 gündür şükür yağmur, rahmet yağdı ilçemize. İnşallah bunun akıbetinde daha yağmurlar Şubat ayı, Mart ayında da yağar inşallah, beklentisindeyiz. Çiftçimizin yüzünü güldürür inşallah.